Selam bugün Fortnite gözüyle arkadaşlar, bugün sizlere daha yeni gelen ürkünç televizyon setlerini yok et görünen arkadaşlar size göstereceğim. Ürkünç televizyon setlerinin nerede olduğunu hazırlığımıza geçelim. Arkadaşlar ilk televizyonumuz burada, bakın böyle bir sandalye ve televizyon var. Etkileşime geç arkadaşlar, şurada dört gün yazıyor. dört gün yani e, sezona dört gün olduğunu bize işaret ediyor. Hemen yerde arkadaşlar nerede biliyor musunuz? Şu lekeli limanın arkadaşlar şu solunda. Şurada bir yer var, ağaçlık var. Şu hemen bunun altında. Arkadaşlar ikinci ürkünç televizyonumuz nerede biliyor musunuz? O da hemen burada arkadaşlar. Şurada etkileşime geçiyoruz. Onun da yeri de arkadaşlar şu karlı bölgenin hemen altında şu yerde. Arkadaşlar diğer televizyonumuz da burada, hemen bakın, hemen şunu da etkileşime geçiyoruz arkadaşlar. Bu da nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Şu konforlu kulübün hemen solunda. Şurada, hatta yani şurada bir bot var ya, hemen o evin de tam karşısında şu ağaçların olduğu yerde. Arkadaşlar bir diğer ürkünç televizyonumuz da burada arkadaşlar, hemen bunun da yerini size göstereyim. Bu da arkadaşlar Kayalı Kumsal'ın şu sağ üstündeki şu küçük şeyler var ya, sahiller. Hemen şu küçük olan yerde. Arkadaşlar son televizyonumuzda bakın burada arkadaşlar, hemen aldım. Yerinde size göstereyim arkadaşlar. Hemen o da nerede biliyor musunuz? Şu kumlu kıyıların arkadaşlar solundaki yerde şurada. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha burada da Fortnite görevleri görmüşsünüz arkadaşlar. Videomu kesinlikle kesinlikle kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.